Ve siz değerli Kozan halkımız. 10-16 Mayıs Dünya Engelliler Haftası programımıza hepiniz hoş geldiniz. Evet, engelli ve engelli olmak. Engelli olmak bir yerde güç, bir yerde onur. Hani birimizin doğrusu diğerine yanlış gelir ya. Engelli olmak benim için onur. Farklı düşüncede olanlar içinse güçlüktür. İyi ki engelli olmuşuz. Engelli vatandaşların işi olabilme gayesine erişmişiz. Kozan'ımızda biraz evvel de bahsedildiği gibi 2009 yılında kurulan derneğimiz evinden hiç çıkmayan, evine kapanmış ve kapısını hiç çalmamış kişilere ulaştık. Onların ilk önce bilmedikleri için tepkileriyle karşılaştığımız da oldu. Dernekle alakadarlı. İşte dışarı çıkmak istemeyenler de oldu. Onları biz yılmadan, usanmadan, çünkü bu hayat onların, dışarı çıkmaları gerekiyor. Bu hayatı dolu dolu yaşamaları gerekiyor. İlk başladığımızda Kozan dernek binasının bir dernek şubesinin açılması gerektiğini arkadaşlarımızla konuşmaya başladığımızda 4 kişiydik. Şu an 850 civarı üyemize sahibiz. Tabii Kozan'ın nüfus sayısı çok az. Kozan'ın nüfusu 129, 130 civarı bir vatandaş yaşadığını düşünürsek, bunun da %12'sinin engelli olduğunu düşünürsek rakam çok az. Sakın engellilerin daha fazla olması gayesinde değiliz. Ancak engellilerimizin bütün bunlara rağmen halen dışarıda olmadığı kanısına varmış oluyoruz. Kendimden bahsedersem, kendim zamanında hiç okumamış, 21-22 yaşına kadar hiç eğitim almamış bir engelli vatandaşım. Diğer engellilerimizin bu durumda böylesi sıkıntılar içerisinde eğitimsiz, kültürsüz, sosyal hayatsız olmaması gayesindeyiz. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Hepimize ayrı ayrı görev düşüyor. Burada her birimizin çevresinde engelli bireyler var mutlaka. Engelli denilince şu da algılanmasın sakın. Görmeyen, işitmeyen, ortopedi yani yürüyemeyen veya eli kolu olmayan, düşünce yeteneğini kaybetmiş kişiler olarak algılanmasın sadece. Kronik hastalıklar da bugün engelli statüsüne giriyor. Yani %12'yi 4'le çarparsak Kozan'ın %48'i, Türkiye'nin genelinde %48'e erişiyoruz arkadaşlar. Tabii ki hayatın zorlukları var. Mutlaka hayatımızda oluyor. Bir engelli bir iş yerinde bir tane hata yaparken sağlıklı bir vatandaş 10 tane hata yaptığında o görünmeyip engellici görülebiliyor. Maalesef ki toplumumuzun bütün kesiminde bu mevcut, sadece çalışanlar için değil. Örneğin ben evde yalnız yaşadığımı ifade ettiğimde aa nasıl yapıyorsun, dönmüyor musun, kırmıyor musun? Hatta apartmandaki arkadaşlar ilk apartmana taşındığımda ya bu adam evi yakar demişler. Sanki gelip benim evimi yapıyorlar değil mi? Engellilere fırsat verilmeli. Engelliler hak ettikleri hayatı yaşamaya çalışıyorlar. Dolayısıyla biz insanlar sarışın ya da esmer, kısa boylu ya da uzun boylu, cinsiyetimizi dahi kendimiz belirleyemezken engelli olup olmayacağımızı kendimiz belirleyebiliyor muyuz? Hiç kimse engelli satın almıyor arkadaşlar.
Rabbim veriyor, biz de şükrediyoruz hamdolsun. Evet, ben görme engelli, ortopedi engelli olabilirim, daha da kötü olabilirim. Hep ben şöyle düşünüyorum, diyorum ki evden dışarı çıkmalıyım, sokakta olmalıyım, caddede karşıdan karşıya geçmeliyim. Ali Bey beni görecek, Ahmet Bey ya da beyefendi size yardımcı olabilir miyim diyecek. Benim yolun karşısına geçmeme vesile olacak. Değil mi? Olayın bu yönü de var. Onun sevap işlemesine vesile oluyorsun. Çok şükür insanlarımız engellilik bilincini yeni yeni toparlamaya çalışıyor. Ama Kozan'ımızda çok eksik. Biliyor musunuz? Engelliler Derneği burada yerini bilmeyenler de vardır. Buraya geldiniz, bizleri onurlandırdınız. Ama derneğimize gelin, sohbet edelim, çay içelim, muhabbet edelim. Çevrenizdeki engelli engelsiz insanları yönlendirin bizlere. Bizler paylaştıkça mutlu oluyoruz. Her paylaştığımız üzüntü değil. Bizler daha önceki yıllarda engellilerin sokak sokak gezip, okul okul gezip para toplayanlardan da değiliz. Kozan Beyaz Ay Derneği herhangi bir esnaftan para toplamış mıdır arkadaşlar? Ben buradayım. Ben olduğum sürece kimse bunu yapmamıştır. Yönetimimden ve kendimden bu anlamda onur duyuyorum. Bizler ışık olmak istiyoruz. Bizler aydınlık saçmak istiyoruz. Karanlık dünyalar arkasında boğulmuyoruz. Yüreği aydınlık olanlara selam olsun. Çok değerli bir misafirimiz var. Kozan'ımızın yetiştirmiş olduğu, ben öncelikle ona selam vermek istiyorum. Bütün protokolün nezdinde. Araştırmacı yazar Sayın Ayça Öztorun bizleri kırmadı. Sahip çıkılsın. Bizler sahip çıkılmak istiyoruz. Ve üzülüyorum arkadaşlar. Bir anne baba çocuklar olduktan sonra o çocuğa ne bırakabilirim diye derdine tasasına düşüyor. Kurucu bir başkan olarak 2009 yılında kurmuş olduğunuz Beyaz Ay Derneği'ni ayakta tutma, benden sonra ne olur kaygısını yüreğinde taşıyarak Ki ben de. Evet, anne baba diyor ki çocuğuma ne verebilirim? Ev, arsa ne bırakabilirim? Araba ne bırakabilirim? Ben de istiyorum ki sizlerin destekleri olsun. Biz de bir dernek binası bırakalım. Dernek binamız yok. Dernek binası olmadığı sürece bu insanlar ayakta duramayacaklar. Dernek kirasıydı, derneğin çalışanıydı, diğer giderlerini altında ezilecekler arkadaşlar. Bu insanlar sizin kardeşiniz, sizlerden birileri. Biraz bu konuda hassasiyet istiyorum ben. Kendi adıma bir şey değil. Bir dönem biz bunu denedik arkadaşlar. Nasıl denedik? 2014 yılında bir süre biz dinlenelim istedik. Yani diğer arkadaşlarımız dernek faaliyetlerine devam etsinler. Ancak 9 ay başkanlıkta devam edebildiler. Çünkü bu iş gönül işi, bu iş sabır işi, bu iş sevmek işi arkadaşlar. Burada gönül olmazsa olmuyor. Ama bir binamız olursa, özür diliyorum, daha bir güçlü oluruz. Sosyal aktivitelerimiz daha fazla olur. Bizler daha çok engelliye ulaşırız. Ama şu an biz ne yapıyoruz? Kira ödeme derdiyle elemana ücret ödeme kaygısı da yaşıyoruz. Çok şükür bunun da gururunu gerçekten yaşıyoruz. Derneğimiz kurslarımızla engellerimizin bir araya gelmesiyle faaliyetlerine devam ediyor. Bir şey daha var arkadaşlar. Kozan'da bizlerin istemiş olduğu 500 tane ortalama engellimizin istemiş olduğu taksitlerini kendilerine yatıracağı, çinkolu baraka evlerden kurtulacakları, nezih bir ortamda yaşayacakları toplu konut projesi hazırlamış olduk. Fakat ben siyasi parti temsilcilerimizden çok rica ediyorum, sivil toplum örgütlerimizden bir araya gelelim, birlik olalım, bütün olalım ve bu projenin geçmesine hep birlikte hepimize görev düşüyor. Bir tek Ahmet Ünal değil, bir tek engelliler değil, sizlere de görev düşüyor. Vallahi billahi burada hepimize sorumluluk düşüyor. Burada vebal var arkadaşlar, elimizden geleni yapmalıyız. Bu insanlar sadaka istemiyor, sadaka değil, taksitlerini kendilerinin ödeyeceği toplu konutun Kozan'a yapılmasını, fiziki yapılarını engellilere göre dizayn edilen proje hazırlandı. Sadece biraz olsun doğuya yapılan hizmet Kozan'a da yapılsın istiyoruz. Gerçekten bu konuda hepimiz bir arada mıyız? Hepinizi seviyorum, hepinizi derneğimize bekliyorum.
10-16 Mayıs Dünya Engelliler Haftası programında bizleri yalnız bırakmadığınız için sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Uzattıysam özür diliyorum. Sizler olmak güzel. Bizleri yalnız bırakmayın. Tüm engelliler adına saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Engelliler vardı. Onların işaret dilini gösterecek birileri de olsaydı burada. O eksiği gördüm, hatırlatmak istiyorum. Buraya daveti duyduğumda İstanbul'dan koşarak geldim. Bu benim için onur. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Kozan Beyaz Ay Engelliler Derneği'nin Engelliler Haftası için düzenlediği etkinliğe beni konuk olarak çağırmanızdan ötürü onur duyuyor ve teşekkür ediyorum. Engelliler Haftası'nda duyarlılık gösterip bu etkinliğe katılan saygıdeğer dostlara selam ve saygılarımı sunuyorum. 800 üyesi olan Engelliler Derneği'nde engel olmayan vatandaşlarımızın da aktif görevler almasını, derneğe üye olmasını ve engelli vatandaşlarımıza omuz vermesini temenni ediyorum. Bu davete gelmeden önce birkaç engelliyle yapmış olduğum sohbette engellilerin dernek binasının olmadığını öğrendim. Burada her türlü sosyal projeye imzasını atmış yardımsever kurumların, devlet erkanının, belediyelerin ve parti ilçe başkanlarının öncülüğünde dernek binasının oluşumu için katkıda bulunmalarını umut ediyorum. Özellikle umut ediyorum. Çok rica ediyorum. Bize çok basit gelen ama engellilerin hayatını zorlaştıran küçük ayrıntıları bile önemsememiz gerekmektedir. Engelli kişiler günlük yaşamlarında yapılara, ulaşım ve yapı içindeki elemanlara ulaşabilirlik konusunda büyük zorluklar çekmektedirler. Oysa bütün mekanlar, alanlar ve ulaşım sistemleri tüm insanlar için ulaşılabilir ve kullanılabilir olmalıdır. Örneğin, ilçemizde engellilere yönelik sesli uyarı verebilen trafik lambalarının olmadığını biliyorum. İlçe kütüphanesinde engellilerin okuyacağı kitaplar ve bilgisayarlar olmadığını tahmin ediyorum. Bu konu hakkında daha duyarlı olmamız gerektiğine inanıyorum. Bu tür eksiklikleri şahıs olarak maddi yardım yapamasak dahi en azından resmi birimlere dilekçe yazarak eksikleri bildirmemiz ve bu konuda destek istememiz engelli vatandaşlarımızın da yararlanması için görevimiz olmalıdır. Kronik hastalıkları olan insanlarımızın da engelli statüsüne girdiğini bilerek Onların her alanda işlerini kolaylaştıracak hizmetler sunmalıyız. Kozan'da engelli vatandaşlarımızın engellerini en aza indirgeyecek toplu konut projesi taleplerini, bu taleple ilgili toplu konut projesi yapan resmi kurumlara başvurduklarını duymuştum. Bu taleplerine herhangi bir yanıt geldi mi bilemiyorum. Fakat engelliye uygun konut talepleri engelliler için çok büyük önem taşımaktadır. Umuyorum ki olumlu bir yanıt gelmiştir ve rahat barınmak istemeleri bu vatandaşlarımızın en tabii hakkıdır. Ve ivedilikle böyle bir projenin hayata geçmesi şarttır. Sevgili dostlar, konuşmamı kısa tutup kendisini yıllardır tanıdığım ve çok değer verdiğim dostum, kardeşim, yazıya döktüğü şiirini sizlere burada paylaşmak istiyorum. Ne kadar karşı çıksa da bu güzel insan şu anda aramızda. Kendisi görme engelli. Fakat onun gönül gözüyle bizim görmediklerimizi gördüğünü biliyorum. Şiiri sizlerle paylaşmama müsaade ettiği için yakışıklı Ahmet Ünal'a, insan güzeli kardeşime teşekkür ediyorum. Bu gece de uyku girmedi gözlerime. Sabah ezan vakti ve seni diliyorum Rabbimden. Oysa birçok görmeyen gözlerine ışık isterken ben sana dokunmak, seni sevmek, senden gelen her şeye gülümsemek isterim. Keşke merhaba diyebilseydim sana, konuşsaydım seninle birkaç cümle. Nasıl şen olurdu yüreğim. Ellerin ve ay yüzün ne güzeldir senin. Bense senin yanında olmak isterim. Saçların belki kömür karası, belki de başak sarısı. Ne renk olursa olsun sensin bana gönül yarası. Seni ne çok sevdiğimi sana bir söyleyebilsem, acır mıydın bana? Yoksa canı yürekten sever miydin beni? Herkes neşeli geçirirken günlerini, ben senin hayaline avlıyorum ve içimde keder. Ya bir başkası severse seni, işte o zaman kararır benim dünyam. İşte o zaman yıkılırım ben. Yüreğim görüyorken seni, ne zormuş görmeyen gözlerimle aşk acısı çekmesi. Ahmet Ünal. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok sağ olun.
Nazik davetimizi kabul edip buraya kadar gelen Sayın Ayça Hanım'a çok çok teşekkür ediyoruz. Türkiye Beyaz Ay Derneği Kozan Şubesi.
Geçen yıl Ahmet'le ben yapmış olduğum bir röportajda onun hayat hikayesini okuduğumda inanın tüylerim diken diken oldu. Çok başarılı, aşırı derecede azimli bir insan. Kozan'da en güzel plaketi Ahmet Ünal hak ediyor aslında. Tebrik ediyorum kendisini.
Gibi Ahmet Bey hak ettiği plaketi verelim inşallah. Ben buradan da şunu söylemek istiyorum. Bütün okullarımızda özel eğitim sınıfları açıyoruz. Yani öğrencilerimizin engelsiz bir şekilde okullarımıza ulaşması için ulaşabilecekleri ortamları sağlıyoruz. Bir özel eğitim kurumu kazandırdık. 23 tane özel eğitim kurumumuz bence Türkiye'de tekten bir kuruluş. Yani şöyle söyleyeyim, birinci kademeye ve ikinci kademenin bünyesinde bulunan tek kuruluş. İnşallah iş eğitim okulu, yani diğer ifadeyle bir engelli lisesi açacağız. Teklifimizi yaptık. Şu anda bakanlıkta onun açılması için de gerekli girişimleri yapıyoruz. Ben bu anlamda engelsiz bir dünya diyorum ve tüm engellilerimizin Engelliler Haftası'nda kutluyorum inşallah.
İlgili şu problemi var, ben bunu çözmem lazım dediğimde bana yol gösteren, yol açan bir büyüğümüz. Teşekkür ediyorum.